Hakan, sana da sormak istiyorum. Sivasspor olarak ilk kez Türkiye Kupası'nı geçtiğimiz sezon müzenize götürdünüz. Şimdi de Turkcell Süper Kupayı ilk kez kazanmak için mücadele vereceksiniz. Hem takımdaki atmosferi hem de bu maçın sizin açınızdan anlamını bizlerle paylaşır mısın?
Yine e, söylemiş olduğunuz gibi ilk kez e, iki ay önce Türkiye Kupası finalini bu statta oynamıştık ve e, sezonu kupayla bitirdik. Başlangıç olarak da tekrar Süper Kupayla yapmak istiyoruz. Tabii rakibimiz güçlü bir rakip ama e, biz de kendimizi biliyoruz ve e, kupayı kazanmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Umarım e, yine bir ilke imza atarız.
Evet, buyurun. Mikrofonu e, verebilir miyiz?
Sesim geliyor değil mi?
Evet.
Benim sorum Hakan Arslan'a. Doruk Tecimer, T R T Spor bu arada. Ee, senelerdir Sivasspor olarak çok istikrarlısınız. Ee, ben bunun arka planında yatan sırrı açıkçası merak ediyorum. Ee, diğer Anadolu kulüplerine de belki örnek olması açısından bunun cevabını verebilirsen teşekkür ederim.
Ee, dediğiniz gibi e, özellikle üç yıldır e, üst üste Avrupa Kupalarını ülkemizi temsil ediyoruz ve e, ligde de iyi bir gidişatımız oldu ve son olarak da Türkiye Kupası'yla bunu da taçlandırdık. E, tabii çeşitli faktörlere ayırabiliriz ama en önemli etkenlerden biri Rıza Çalımbay hocamızı söyleyebilirim. Çünkü o üç yıl önce geldiği günden beri bugüne kadar hep üzerine koyarak devam ettik. Tabii e, iyi bir yönetimimiz var. Sağlıklı koşulları sunuyorlar bize. Gerek ödemeler olsun, gerek gerek diğer şartlar olsun. Bunları sağlıyor. Diğer etken olarak da e, kulübümüzdeki yerli oyuncularının fazlalığını söyleyebilirim. Sahip çıkan yerli oyuncular topluluğu var. Karakterli oyuncular var. Keza e, dışarıdan gelen yabancı arkadaşlarımız da aynı şekilde. Ama e, yıllardan beri futbol oynayan yerli oyuncuların takıma sahip çıkması da bunlardan bir etkendir.
Ee, Rıza Hocam, siz de teknik direktörlük kariyerinizin ilk kupasını geçtiğimiz e, sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak Sivasspor'la aldınız. Takım için de aynı zamanda bir ilk oldu. Ve yarın bir ilk daha başarma ihtimali var Sivasspor'un. Ee, yarınki maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi her şeyden önce e, yeni bir sezona başlıyoruz. Her şeyden önce yeni bir sezona başlıyoruz. Bütün herkese ben başarılar diliyorum. E, tabii ki e, mükemmel bir şekilde geçmesini istiyoruz.
Bizim adımıza da üç senedir Avrupa'ya gidiyoruz. İnşallah bu sene de aynı şekilde başarılı oluruz ve Avrupa kapısını tekrar açarız. E, tabii ki bu kupaları oynamak hakikaten çok önemli bir şey. Hele hele bir şey elde edip e, ligin sonunda böyle kupaları oynamak oyuncular açısından da, e, yönetim açısından da, cami açısından da mükemmel bir şey taşıyor. Onun için tabii ki buradaki Abdullah Hoca olsun, ben olayım, takımımızın kazanması için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Ve bunun için de kamplar yaptık, hazırlandık ve takımımızın da ilk oynayacağımız bu maçta da güzel bir şekilde de lige başlamak istiyorsak tabii ki iyi bir şekilde de yapmamız gerekiyor. İyi bir şekilde de oynamamız gerekiyor. Yani bizim tek düşüncemiz güzel bir şekilde bütün taraftarların, çok taraftarın geleceğine ben inanıyorum. Onlara da zevkli güzel dakikalar yaşatmak açısından da e, öyle şeyler istiyoruz. Yani iyi bir şekilde oynamak istiyoruz. Tek hedefimiz tabii ki kazanmak.
Buyurun Deniz Bey.
Deniz Biricik, beIN Sports. Rıza Hocama izninizle sorum olacaktı. Hocam, Sivasspor bir arada oynayan ve takım içi arkadaşlık, uyum sorunu olmayan bir takım. dokuz oyuncu ayrıldı, dört oyuncu geldi. Takım içerisindeki durum nasıldır? Uyum durumu hakkında da bilgi alabilirsek yarın önemli bir müsabaka ve sezonda başlayacak Sivasspor.
Şimdi bizim iki etaplı bir çalışma yaptık biz. Bu bir tanesi e, Bolu'da geçti, Gerede'de geçti. Çok güzel bir e, çalışma oldu. Her zaman yaptığımız gibi biraz kondisyona dayanıklı bir çalışmaydı. Ve arkasından Avusturya'ya geçtik. <clears throat> Oradaki e, hedefimiz de maç oynamaktı. İki tane e, Bolu'da oynadık, üç tane de e, Avusturya'da oynadık ve döndük. Biz çalışma açısından hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece tek yaşadığımız şey, e, sizin de dediğiniz gibi bizden dokuz oyuncu gitti, üç tane oyuncu e, aldık şu anda. Yani e, alternatifsiz kaldık. Yani ben bu maçlara yetiştireceğimizi düşünüyorum yani transferleri. O konuda bizim biraz e, sıkıntımız var. Transfer açısından bir sıkıntımız var. Bizim mutlaka transfer yapmamız gerekiyor. E, o da şundan dolayı gerekiyor. Aynı şey Abdullah Hoca için de geçerli. Biz hem Avrupa hem de ligde oynayacağız. Biz ikinci haftadan sonra Adana Demirspor'dan sonra Avrupa Kupa maçı oynayacağız. Playoff oynayacağız. Bu kulüp için önemli, her şey için önemli. Ama bizim iyi bir kadro kurmazsak hem Avrupa'da hem de ligde bayağı bir sıkıntılar yaşarız. Onun için de bir an önce eksiklerimizi de gidermemiz gerekiyor. Tabii ki yönetimimiz de uğraşıyor. Onları yapmak için uğraşıyor. Zaten onlar gel bu maça yetiştirme şansımız yok artık. Bitti. Ama lige mutlaka e, kesinlikle iyi alternatifli bir kadro kurmamız için, yani giden arkadaşlarımızın yerine oyuncuları alırsak o zaman daha alternatifli, daha iyi bir kadromuz olacak yani.
Futbolcuyken çok kupa aldı. Evet, devam. Belki en çok kupa alan futbolcuydu. Ee, en fazla da maça çıkan teknik adamdı. <laughs>